Şey balta getir.
Vallahi kırılmaz.
Kırıldı beton şey yok. Turla zaten orası eski şey ama.
Şimdi şöyle zobayı kalktım, yaktım zobayı. İçine kömür attım. Arkamı döndüm. Küt diye bir ses geldi. Baktım zobanın kapakları komple yukarı kalkmış. Çek yatakları yerlere bütün ateş düştü. Ben onu küçük hortumu aldım söndürmeye düşündüm. Zaten ateş komple alınca dışarı attım kendimi. Çoluk çocuğu attım dışarı. Artık aradık yangın arabasını, onlar geldiler. Bu olay işte. Ee, on üç kişi benim. Çift daire burası. Eltimin çocukları var dört tane. Öbür eltimin çocuğu var üç tane. Yani toplam biz burada otuz kişi varız. Çift daire ikisi de gitti. Çift daire komple gitti ama aşağı bir şey yok. Böyle.
Çekim yapabilir miyiz abi?
Babacım fazla girme zaten su var.
Orada çalışanlar var. Bir baştan buradan
Şuradan, şuradan bir çekim yapsın da ne gitmiş ne gitmemiş. Gel. Buradan çamaşır makinesini çekebilirsin.
Sen su vur oğlum, sen su vur, köşelere vur.
Bir de şu.
Gelmez gelmez.
Baş... Çeksin oradaki.
Dur fazla vurma oraya.
Gel.
Fazla vurma bak orada adamlar var.
Efendim.
Şey var ya oğlum. Bu nerede?